Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emekliye seçim müjdesini açıkladı, işte beklenen zam. Fatih Altaylı'dan yerel seçim öncesi son dakika açıklaması geldi. Gelen açıklamada Altaylı, hükümetin seçim öncesi emekliye bir zam daha yapacağını söyledi. Altaylı yaptığı açıklamada yerel seçimlerde merkezi hükümete sahip olmanın avantajı olduğunu, bu avantajın seçim öncesi kullanılacağını söyledi. Peki emekli maaş zammı ne kadar? Emeklilere ne kadar zam yapılacak? Emekli ek maaş zammı ne zaman gelecek? S S K ve Bağkur emeklilerinin maaş zamları memur emeklilerine eşitledi. Enflasyon rakamlarına göre S S K ile Bağkur emeklilerine yüzde otuz yedi civarında bir maaş zammı oluştu. Ek yüzde beşlik zam ile maaş zammı yüzde kırk iki virgül yedi seviyesine çıkarırken geçen gün açıklama yapan Bakan Vedat Işıkhan, zammın yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş seviyesine çıkarıldığını söyledi. Fatih Altaylı, emekliye zam oranını açıkladı. Ünlü gazeteci Fatih Altaylı bir açıklama yaptı. Altaylı yaptığı açıklamada emeklilerde keyifsizlik olduğunu, bunun A K Parti tarafından bilindiğini söyledi. Seçimi kazanmak için seçime bir hafta kala yüzde otuz ya da kırk civarında zam yapılabileceğini söyleyen Altaylı, şunları söyledi. Emekliler arasında bir keyifsizlik olduğu, emeklilerin bazılarının kızgın olduğu falan muhakkak rapor ediliyor. Ve seçimi kazanmak için onlara gerekirse seçime bir hafta kala yüzde otuz yüzde kırk zam daha yapılabilir yani. Hiç kuşkun olmasın. Merkezi hükümete sahip olmanın avantajı bu. Seçim ekonomisi uygulayabiliyorsun. İster yerel, ister genel, ister cumhurbaşkanlığı olsun. Bunu uygulama şansları var. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.